Merhabalar, ben Eternal dört sıfır dokuz. Bu sabah sunucularda devreye girdi. Bununla birlikte Fade ve Raze'in Brimstone'a gönderdiği sesli mailleri bu videoda dinleyeceğiz. Ama öncesinde Fracture haritasının çıkışı sonrasında hikayeyi genel olarak bir toparlamakta fayda var. Yeni harita geliyor, birçok şey karışık. Hemen bir özet geçeceğim. Fracture'ın çıkışıyla birlikte Dünya bir ve Dünya iki arasındaki birçok bilgiyi aslında öğrenmiştik. İlk olarak Oren McEneff, Everett Lind ekibine kabul edildiğini içeren bir mail almıştı. Burada Oren McEneff'in Everett Lind'e hoş geldiğine dair Kingdom'dan aldığı bir mail vardı. Devamında yarın saat dokuzda Omega partneri Ruben Fontes ile yedi A'nın dışarısında tanışacağını, Omega Kingdom'dan birisiyle yakın çalışacağından ötürü lütfen tüm, e, güvenlik kurallarına, kılavuzuna uyulduğundan emin olunması gerektiği yazıyor. E, devamında Dünya birden Oren ile Dünya ikideki Ruben'in sık sık mailleştiğini görmüştük. Haritanın çeşitli bölgelerinde bunlara erişebiliyordunuz. Buradaki kilit isim Ruben, e, Omega dünyasındaki kişi oluyor. Bu arada merak edenler için Omega'nın kelime anlamı doğrudan bir şeylerin sonu anlamına geliyor. Portekiz Lizbon haritası Dünya bir ve Dünya ikinin karşılaştığı bir yer olacak ve Valorant protokolünün bu ismi kullanması bir şeylerin, e, sona ereceği anlamını taşıyor olabilir. E, bazen de bir şeylerin bitişi diğer şeylerin başlangıcı olabilir tabii ki. Oren'in gönderdiği maillerden birisi de senin dünyanın inanılmaz olduğuna dair şeyler duydum. Şehir genişliğinde coğrafi kubbenizin olduğuna inanamıyorum. Gerçekten modern bir harika diyor. Burada tavan büyüklüğü olarak bir, e, haritanın üst tarafına bir kubbeyle çevrildiğini ifade etmek istiyor. Altında ise bir dipnot bırakarak kravatlı adamı gördün mü? Bana verdiği iş kartı benim tüm gardırobumdan <laughs> daha pahalı gözüküyordu şeklinde ekleme yapmış. Burada muhtemelen Chamber'dan söz ediyor olmalı. Benim bildiğim başka kravatlı birisi yoktur herhalde. <laughs> E, Ruben'in bu maile yanıtı ise belki bir gün sana kişisel olarak gösterebilirim. Sonuçta hayal edebiliriz değil mi? Ayrıca senin evinde, yani dünyasını kastediyor, kulağa harika geliyor. İlk ışıktan beri birçok şeyin değiştiğine, değişmesine, e, inanamıyorum diyor. E, beni neler olabileceği daha çok meraklandırıyor. Ama bu yüzden buradayız değil mi? Dünyaları yaşanabilir kılmak için diyor. E, bu arada Simpral Twitter'dan paylaştığı şu görselde oyuncu kartında Ruben'le Oren'in Dünya ikide bir arada olduğunu gösteriyor. Nihayet ikisi Omega dünyasında Dünya ikide bir araya gelmiş ve, e, içerisinde yolculuk yapıyorlar. Fade ise birazdan dinleyeceğimiz Brimstone'a sesli mesajlarda Dünya ikiye portal aracılığıyla sorunsuz olarak gittiğini ve başından geçen olayları detaylı olarak anlatıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi Fade ve Raze'in Brimstone'a gönderdiği sesli mesajları dinleyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.
Omega'dan döndüm. Şanslısınız. Geliş terminali terk edilmişti. Yani bizim için güvenli. Bölgeyi kolaçan ettim ama çok ilerleyemedim. Her tarafta korkuyu hissettim. Bütün şehir diken üstünde. Neden bilmiyorum. Ama dokunduğum zihinlerde gizli bir bölge gördüm. Başka bir terminalin yakınlarında. Cevap bulacaksanız orada bulursunuz.
Şefim selamlar, ben Reis. Bir şey rica edeceğim. Breach'in çok üstüne gitme olur mu? Sürekli kapıştığınızı biliyorum. Karargahtaki odaların hepsi ses geçirmez değil sonuçta. Biliyorsun değil mi? Sizi hepimiz duyabiliyoruz. Bak, herkesin kötü huyları olabilir. Kötü huyları kırmak da zor olabiliyor. Tabii bu dostumuz gerçekte de bir şeyleri kırıyor. Kollar falan mekanik yani biliyorsun. Ama adamın kalbi altın gibi. Sürekli arkamı kolluyor ve bence gerekirse senin de arkanı kollar. Bence yani. Zaten çok daha kötü bir şeye karşı savaşmıyor muyuz? Bizim tarafta olması iyi olur. At kuyruğu saçına bile razıyım. Farkındasın biliyorum ama benim için bir daha düşün lütfen. Sağ olasın.